Benim Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakalım Aslan Burcu'nu neler bekliyor. Aslan Burcu'nu yorumlayacağız. Kasım ayı burç yorumu neler olacak? Şöyle bir fincanın dışından bakıyorum. Aslan burçlarının bir gönül ilişkisi var. Bu gönül ilişkisi biraz daha bulanık gözüküyor. Yani biraz kafa karışıklığı olmuş. Bu iş ciddiye gidiyor. Netleşmeniz gerekiyor. Bir yolunuz varmış. Bu yol çok sıkıntılıymış. İyi ki de gitmemişsiniz. Siz de sonradan mutlu olmuşsunuz. İş için bir şehir değişikliği yapabilirsiniz. Bu şehir değişikliği size biraz daha iyi gelecek. Biraz daha temize çıkmışsınız. İş hayatı için de aynı. Evet, tabağımızı açıyorum. Şöyle bir tabağımı, fincanımı göstermek istiyorum size. Evet, Aslan burçları, içiniz o kadar sıkıntılı ki. Böyle artık hani bazı şeyler olsun da bitsine getirmeye çalışıyorsunuz. Ruhunuz daralmış. Sizin çok yakında düğününüz olacak. Eğer nişanlı aslan burçları beni dinliyorsa çok yakında düğününüz olacak. Ama bu düğün çok sıkıntılı bir düğün gözüküyor. Evet, aile büyüklerinden bir erkek size bayağı bir problem çıkartacak. Aşırı derecede kötü niyetli bir insan çıkmış bu aile büyüğü. Siz buna kalırsa, hani isminin içinde L harfi var bu kişinin, bayağı bir zor gözüküyor. Yani huzurunuz kaçacak sizin. Daha önceden uyarmışsınız aslında siz bu insanı, bir konuşmada geçmiş ama yine de dinlemiyor. Evet, çok böyle dipte güzel bir kısmetiniz var. Bekar olan aslan burçları. O kadar güzel çıkmış ki kalbinizin temizliği çıkmış. Böyle T harfi var üstünde ve C harfi de var. Bu aslan burçları isminde T veya C harfi olan kişiler, küçük bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz sizin için iyi gözüküyor. Siz birisiyle bir tartışmaya gireceksiniz. Bu insan biraz uzun boylu sizden ve zayıf bir insan. Siz bunun yakasına yapışmışsınız. Bir alacak verecek meselesi gibi gözüküyor.
Bu kişiyle problemleriniz biraz uzun sürecek ve daha da dağılacak. Hani biraz daha böyle hani kalabalıklaşacak bu kavga. Bu kavgadan uzak durmaya çalışın. Çünkü hani sizin etrafınıza yansıttığınız, sizin kavgacı tavrınızla haklı olsanız da haksız duruma düşebilirsiniz. Sizi zirveye çıkartmak isteyen bir insan görüyorum burada. Sizi yükseltiyor aslında, el üstünde tutuyor. Orta yaşlarda Aslan Burcu erkekleri biraz daha böyle stresli bir döneme giriyorlar. Bu dönem Kasım ayı onlar için biraz daha zor geçecek. Psikolojik olarak da biraz yıpranmışlar aslında. Geçmişin verdiği bir etki diye düşünüyorum bu. Evet, sizin bir muradınız varmış Aslan Burcu bayanları ve siz muradınızın üzerindesiniz. Bu muradınız olacak. İsminde Y harfi olan Aslan burçları ve U harfi olan, V harfi olan bu kişiler muradınız olacak gibi gözüküyor. Daha önceden geçmişte tartışma yaşadığınız bir insanla yüz yüze tekrar bakmak zorunda kalacaksınız. Bu bir iş hayatı gibi gözüküyor. Bu iş hayatından dolayı tekrar karşı karşıya gelebilirsiniz. Belki de istifa ettiğiniz bir iş yerinin sahibidir bu kişi. Ama ister istemez tekrar yüz yüze bakacaksınız Aslan Burcu bayanları. Evet. Şöyle dileğinizi tutun. Evet, biraz zamanı var dileğinizin. Aslında bir göz aydınlığınız var Aslan burçları. Bu göz aydınlığı hani sizin biraz daha böyle rahatlama döneminizi gösteriyor. Ve hani ay sonuna doğru maddi anlamda bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Küçük bir para geçecek sizin elinize ve biraz ferahlayacaksınız. Beklediğiniz resmi bir iş var. Bu resmi iş olumlu gözüküyor ve sizi bayağı hane olarak rahatlatacak. Çok yavaş gelişen bir dileğiniz olmuş canlarım. Bu dileğiniz sizin böyle biraz daha Nisan, Mayıs'a kadar uzanacak bir süreçte olacak. Çok yavaş ilerliyor çünkü.
Burada bir çaydanlık figürü görüyorum ve dolmuş taşmış. Bu sizin kısmetinizin dolup taştığını gösteriyor. Bu aralar kısmet konusunda çok şanslısınız. Maddi, manevi. Biraz daha yatırım yapmayı düşünebilirsiniz mesela. Bir hamilelik haberi var. Dışarı dönük çıkmış. Kısa boylu bir bayan. Hamilelik haberini öğreneceksiniz. Biraz daha mutlu oluyorsunuz. Bu beklediğiniz bir haber gibi. Bu sizin eşiniz olabilir veya çevreden bir bayan olabilir. Evet. Böyle sanki sırtınızı bir beye yaslamış gibisiniz. Böyle ondan güç kuvvet alıyorsunuz. Ve bu güç kuvvet biraz böyle sıkıntılı olacakmış gibi. Biraz daha böyle çok yakında bir sıkıntıya gireceksiniz bu insanla. Temiz bir yol var. Bu yola gittikten sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Elinde çiçeklerle size gelen birisi var. Sizin böyle biraz daha hani beklediğiniz şeyler aslında bunlar. Bir küslük yaşadıysanız hayatınızdaki insanla bu sizden özür dilemeye gelecek. Eli dolu gelecek. İsminde M harfi olan Aslan Burcu erkekleri biraz daha dikkat edin. İsminde A harfi olan bir hanımı üzebilirsiniz. Bu bir bayan, hani bu bayan bayağı bir sıkıntılı çıkmış. Sizin tam destek olmanız gerekirken siz bu insanla tartışmadasınız. Bu tartışmaları bitirmeniz gerekiyor. Biraz daha karşıdaki insanların düşüncelerine saygı duymaya çalışın. Evet canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.